Ve buna göre eğitiliyoruz. Köle olmak için eğitiliyoruz. Bazılarının daha iyi muameleye maruz kaldığı ve kalmasının hak gibi görüldüğü bir düzlemden yetişiyoruz. Merhaba dostlar, bugün sizinle fakir zengin ayrımı hakkında konuşacağız. Fakirlerin neden kötü insanlar, zenginlerin neden iyi insanlar olduğunu konuşacağız. Daha doğrusu paranın ya da düşüncenin nasıl sınıfsal bir neticeye yol açtığını göreceğiz. Öncelikle kahvemden bir yudum alayım. Hava çok sıcak, o yüzden kolsuz giydim. Siz de kaslarımı görebilirsiniz ya da amele yanığımı. Bu kadar bronz, bu kadar beyaz tenli olmamın sebebi de fakir olmam ve henüz İzmir'de yaşıyor olmama rağmen işte Çeşme'ye, Marmaris'e falan gitmiş olmamam. Evet arkadaşlar, bu da sınıfsal bir durum. Çünkü neden? Katar'dan gelip Çeşme'deki 5 yıldızlı otelde kalabilecek bir Arap turistin çalıştığı kadar çalışmadığım için <laughs> yani hak etmediğim için arkadaşlar henüz denize gidemedim ve amele yanığımla birlikte şöyle kaslı kollarım sizi karşılıyor. Evet, Katar'dan girdik. Bakalım nereden çıkacağız? Arkadaşlar ben yani paranın genel olarak insanların düşüncesini çok ciddi bir şekilde etkilediğini ve ahlak, tevekkül, kader gibi kavramların hepsinin de parayla ilgili olduğunu, dolayısıyla sınıfsal olduğunu düşündüm. Zaten bunu ilk ben düşünmüyorum. Marx da düşünüyor, Engels de düşünüyor. Materyalist düşünürlerin hepsi de düşünüyor. Tabii ki de Nietzsche gibi adamlar da düşünüyor ama onlar biraz daha farklı düşünüyorlar. Neticede tarım devriminden sonra devlet ortaya çıktı. Devletin ortaya çıkmasıyla birlikte hepimiz elinde silahlı bir güç olan zenginler sınıfının elindeki emekçiler olarak nesilden nesile bir 100-200 nesil geldik böyle bu şekilde. Bunun insan doğasına uygun bir sistem olduğunu düşünmemize neden oldular. Ya da dinleri formüle ederek bir hukuk sistemi yarattılar. Yine zengin fakir, köle, efendi ilişkisi devam etti. İslamiyet'te bile kölecilik en son Suudi Arabistan'da 1960'larda yasaklandı galiba diye hatırlıyorum. Tam tarihi bilmiyorum ama kölecilik 1960'lara kadar Suudi Arabistan'da vardı. Hatta kadınlar bile şu an yeni yeni araba kullanıyorlar. <laughs> Öyle bir ülke yani, öyle bir kültür. Neyse arkadaşlar, yani buradan çıkartacağımız sonuç ne? Dinlerin genel olarak insana yükledikleri vasıflar bellidir. Bu dünyanın acılarına, kederlerine karşı sabırlı olmak ve dünyadaki sisteme karşı çok da Tepkisel olmamak, bütün meseleyi ahirete bırakıp ahiretteki o yüce adalet divanında cennete gitmek için beklemeyi vaaz edip durur bütün dinler. Bekleyerek, sabrederek, çalışmaya devam ederek ya da zenginlerin refahının sürmesine hizmet edecek şekilde çalışmaya devam ederek ne yaparız? Hayatımızı idame ettiririz. Ama zenginler bu süreçte ne yaparlar? İstedikleri ahlaki kuralları çiğneyebilirler. Cinayet işleyip yasaları buna göre manipüle ederek ya da mahkemeleri buna uydurup bu cezalardan kaçabilecek ortamları kurarlar. Ya da bizi savaş cephelerine sürerler, bizi öldürürler, öldürtürler birbirimize. Ama günün sonunda kendi oğulları asla savaşmaz, kendileri savaşmazlar. Biz onların fabrikalarının bacalarından çıkan o duman için, yani o duman sürekli olarak çıksın, havayı kirletsin diye ölmeyi ve öldürmeyi göze alırız. Günün sonunda bizim fakir ailelerimiz ya da kendimiz acılarla dolu bir yaşama devam ederiz. Ve bunlara çeşitli kutsiyetler yükleyerek rıza gösteririz. Yine aynı şekilde hadi savaşı geçelim. Fakir hayatlarımızda önlenebilir ölümlerin içine yine 3-5 kuruşu kazanmak için atılırız. Mesela üniversite mezunu bir insan fabrikaya girer, elini kolunu kaptırır ya da eğitim alamamış bir işçi yüksekten inşaattan düşer. Ya da elektrikçi olarak çalışan bir tekniker kendini elektrik akımına kaptırır. Ama ne hikmetse bu ölümlere sebep olan sermaye düzeni her seferinde yırtmaya devam etmeye devam eder. Ya da patronlar mesela bir maden göçer. Patronlar az bir ceza alırlar. Sorumlular kurtulabilir. Mesela atıyorum bir hızlı tren yapılır. Bu hızlı tren çok güzel diye övülür falan filan ama aslında o kadar güzel değildir ve birkaç sürümden sonra büyük bir kazaya neden olur. Sonra o treni yapan yetkililer bedel ödemezler ya da bir aile yok olduğunda mesela fakir bir aile yok olduğunda trene binmek için nedenleri olan, arabası olmayan fakir bir aile bu trene bindiğinde, öldüğünde ölen öldüğüyle kalır. Yine aynı şekilde madenler çöker, ölen öldüğüyle kalır. Askerler ölürler savaşta, yine onlar öldükleriyle kalırlar. İşçiler, köylüler zaten onların öldükleri her gün normaldir yani. Hayat akmaya devam eder. Hiç medyada görmezsiniz o ölümleri. Ama zengin bir adam mesela mezarlığın birisinde bıçaklandığında o zaman bütün haber bültenlerinde görürsünüz. Çünkü neden? Dokunulamaz. Ya da üst mertebe bir adam mezarlıkta öldürülmüştür. Ve bunun sonucunda bütün medyada işte yas ilan edilebilir mesela. Adamın parası vardır.
Mesela bir kadına pahalı bir hediye alır ama bu pahalı hediye onun parasının ya hadi 100 binde biri bile değildir, anladın mı? Çok parası vardır. Ve o adam bu parayla aldığı hediye sayesinde o kadın tarafından delicesine sevilir. Ve bu adamın merhametli, yüksek yetenekli ve koruyucu bir adam olduğu düşünülür. Ama sen mesela fakirsindir. Fakir bir adam olarak neredeyse tüm paranı bir hediyeye verirsin. Ve bu hediyeyle birlikte o kadının mutlu olacağını düşünürsün. Kadın mutlu da olur belki ama o zengin adamın, o multimilyoner adamın aldığı hediyenin yanında pek bir değer ifade etmez. Ama bu hediye senin tüm o anki varlığının bir ifadesi olabilir. Ama bunu düşünüp bunun ne kadar değerli bir şey olacağını her insan anlayamayabilir. Ya da öylesine hediye deyip geçebilir. Mesela zengin adamın o pahalı hediyesi o adam için hiçbir şey olmayabilir. Ama bu hediye senin o kadına verdiğin tüm değerin bir toplamı olabilir. Yani senin kendinden kısarak verdiğin bir şey olduğu halde ne yazık ki o adamın verdiği hediye kadar şey olmaz yani. Değerli olmaz. Ya da o zengin adamın o kadını etkileyerek yapacağı herhangi bir şey, iyilik ya da kötülük, o kadar etki eder ki o kadını. Tüm hayatında bir travma yaratır yani. Ama sen mesela ayrılsan da beraber de olsan o kadar etki yaratmazsın. Çünkü neden? Çünkü sen kaybedilebilir, kaybedilmesi göze alınabilir birisindir. Ya da senin yaptıkların o adamın geri planda yaptıklarından ya da üstüne konduklarından pek de şey değildir yani. Anlamlı değildir. Senin varlığın bir hiçtir. Çünkü neden? Senin banka hesabında milyarlarca lira yoktur. Senin yani önemin <laughs> şeydir bu adamın yanında. Bir karınca kadardır. Bir karınca kadar etki yaratabilirsin. Çünkü neden? Banka hesabında para yoktur. Banka hesabında para olmadığı için senin yaratabileceklerin küçücük şeylerdir. Ve seninle birlikte olan kişi minimal yaşamayı göze almıştır. Ya da bundan başka çaresi yoktur. Ama dediğim gibi imkanların bol olsaydı, yani seçeneklerin çok olsaydı, yani güçlü bir adam olsaydın, o zaman senin yaptığın her şeye çok dikkat edilirdi ve senin küçücük bir mimiğin bile karşı tarafta çok büyük etkiler yaratabilirdi. Gerçekten hayat böyle. Ya da kadınları geçelim.
Yani zengin çocuğu olduğunuzu düşünün ve okula gittiğinizi düşünün. Eskiden bizim zamanımızda dayak vardı mesela. Ama ben dayağın neye göre atıldığını çok erken bir yaşta keşfetmiştim mesela. Çünkü neden? Daha okulun ilk günü babalarımızın, annelerimizin mesleği sorulurdu. Mesleği pek de iyi olmayan anne babalar, yani yüksek statülü bir mesleğe sahip olmayan anne babaların çocukları okulda kolaylıkla dayak yiyebilirdi. Ama savcı, hakim, öğretmen, asker çocuğu olanların pek de dayak yediğini ben görmedim açıkçası. Onların daha ayrı bir yere konarak değerlendirildiğini ya da babası fabrikatör olan birinin, babası ilçede ya da bölgede önemli yerlerde olan kişilerin genelde iyi muamele gördüklerini öğrendim. Eskiden öğretmenler gözümde büyük insanlar olarak canlanırlardı ama aslında onlar da o kadar da büyük insanlar değiller. Çünkü neden? Ya yaşımız büyüdü, sürecin nasıl işlediğini gördük. Bir insan öğretmen olurken neleri yaşıyor, neleri görüyor, onları gördük. Aslında o kadar da önemli bir şey değil yani. Önemli bir statü değil. Ama çocukken mesela onların hal ve hareketleri gerçekten bize büyük etkiler yaratırdı. Onların gözüne girmek, onların takdir ettiği kişilerden birisi olmak gerçekten çok önemliydi. Ama bu takdirlerin bile daha en baştan adaletsiz, daha en baştan uygun olmayan bir eşitsizlikle sürüp gittiğini insan yavaş yavaş öğreniyor. Tıpkı din gibi eğitim de bunun bir parçası. Ve buna göre eğitiliyoruz. Köle olmak için eğitiliyoruz. Bazılarının daha iyi muameleye maruz kaldığı ve kalmasının hak gibi görüldüğü bir düzlemden yetişiyoruz. Gerçekten çok adaletsiz. Çünkü bu bizim süreçle birlikte sinir sistemimize, beynimize işleyen bir kaide gibi, bir kural gibi kendisini belletiyor. Daha sonra tabii medya etkisi var ya da başka etkiler var. Hepimiz zengin olmak istiyoruz ya da henüz zengin olmamış kişiler olduğumuzu düşünüyoruz. Mesela işsiz işsiz dolaşan bir genç kadınla konuşmuştum geçtiğimiz günlerde. O hiçbir niteliği ve eğitimi olmadığı halde kendisinin bir milyoner olabilecek kapasitede birisi olduğunu düşünüyordu. <sighs> Ben bir şey demedim tabii o an. Ama Hayatın bu kadar kolay olduğunu düşünen insanları anlamıyorum açıkçası. Çünkü yani hiçbir niteliği yok, hiçbir atılımın yok, herhangi bir düzenli işin yok ama sen bir milyoner olabileceğini hayal ediyorsun. Olabilirsin belki. <laughs> Ben de olabilirim belki. Ama bilmiyorum. Milyoner olmanın dümdüz bir şekilde nasıl mümkün olduğunu bilmiyorum. Ya da işte bu insanlar genelde işçiliği beğenmezler, işçilerin vasıfsız insanlar olduğunu düşünürler ama kalifiye bir işçinin yaptıklarını hiçbirisi yapamaz. Ya da bu miskinlik içerisinde yaşarken asıl değerleri, asıl emeği icra eden insanları genelde bu insanlar küçük görürler ve liberal ideolojinin etkisi altında kalarak kendilerinde bir gün patron olacaklarını düşünerek böyle hayaller kurabilirler. Bu tabi yine aynı şekilde insanlara onların davranış şekillerini de değiştiren, dünyaya bakış açılarını da etkileyen bir paradigmayı getirebilir. Böyle insanlar genelde pek derin düşünen insanlar da değillerdir. Ama dediğim gibi zaten bu insanlar derin düşünsünler diye değil, bu sistem devam etsin diye eğitiliyorlar ya da buna göre bir kültürel süzgeçten geçiriliyorlar. Bunun kaidelerini öğreniyorlar. Yani bunun ahlaki kodlarını en baştan öğreniyorlar. Aslında böyle insanlara da kızmak çok yanlış. Yani çünkü kızmanın bir manası yok. Bir ot gibi yaşıyorlar. Sonuçta insanoğlu dediğimiz varlık aslında bir hayvan. Bir zevkinin peşinden koşturan bir organizma. En nihayetinde bu varlığın binlerce yıl boyunca doğup öldüğü ve kendisini sürekli yenileyen bir sistemin içerisinde var olduğu açık. Bu bağlamda düşünmeliyiz. Yani ahlakı da düşünmeliyiz, sınıflı toplumu da düşünmeliyiz. İnsan meselesinde nasıl bir taktik, nasıl bir eğitim geliştirmeliyiz, bunu da düşünmeliyiz. Açıkçası bugünkü topluma baktığımda hayalperestlerin toplumunu görüyorum. Ya da köle gibi artık bu sistemi gerek dini, gerek milli, gerekse de hedonistçe kabullenen ve bunun temellerini de yapı taşlarını da değiştirmeyi düşünmeyen, yıkmayı düşünmeyen, hatta aklına bile getirmeyen bir kapitalist gerçekçilik içerisinde insanların kendilerini tanımladıklarını görüyorum. Yani düzenin çağırdığı özne oluyor her biri ve büyük sorumluluklar almaktan, büyük değişimlere öncülük etmekten bahseden insanların sayısı ne yazık ki az. Bunun için tabii insanların önce bir köle olduklarını kabul etmeleri ya da köleliğin nasıl sürüp devam ettiğini anlamaları gerekiyor. Çünkü günümüzde köleliği kaldırmak bir insanın köle olduğunu anlamasını sağlamaktan daha kolay arkadaşlar. Çünkü neden? Adam köle olduğunu düşünmüyor ki. Bir gün efendi olacağını düşünüyor. Yani bu yolda kendisinin bir rüya gördüğünü artık insanların kavraması gerekli. Bir turistin, bir Arap petrol tacirinin, Arap petrol üretimcisinin mi diyeyim artık. Yani özetle bir Katarlı kadar değeriniz yok. Bir Alman turist kadar değeriniz yok. Genel olarak bir fabrikatörün, bir patronun yarattığı etkinin öznesi siz olamayacaksınız. Hayatınız boyunca insanlar sizi anlamayacaklar. Anlamazlıktan gelecekler. Bilip bilmezden gelecekler. Çünkü neden? Metaliğe sahip değilsiniz. Güce sahip değilsiniz. Ve gücü kapitalizm içerisinde elde etmeniz çok düşük bir ihtimal. Ama gücü elinde tutanları alaşağı etmek, gücü elinde tutanların düzenini yok etmek ve gücü halka vermek, gücü emekçi insanlara vermek gayet de mümkün. Bu hemen olabilecek bir şey değil. Ancak süreç içerisinde edinilecek bir bilinç olarak kendisini dayatmakta, kendisini şafakta göstermektedir. Şimdi en karanlık anlardayız. Birçok insanın bilincinin olmadığı anlardayız. Ama karşıtlar birbirini yeniden üretecek. Yani iki sınıf yeniden karşı karşıya gelecek. Çünkü bu içerisinde yaşadığımız binlerce yıllık sınıflı toplumun temel yasası. Ve bu karşılaşmaya bizlerin hazırlanması, bizlerin psikolojik olarak hazır olması gerekiyor. Politik olarak, örgütsel olarak ve yeniden üretim bazında, eğitimsel bazda hazırlamamız gerekiyor. Bu videoları aslında temel olarak çektiğim ilk günden bu yana bunun için bir kültürel hegemonya yaratabilmek için çekiyorum. Ve bu kanal giderek büyüyor. Giderek büyüdüğü için ve beni takip eden insanların sayısı giderek arttığı için bir noktada umutluyum. Ve benim gibi insanların da ortaya çıkacağını düşünüyorum. Beni bir tür bir Tyler Durden olarak görebilirsin. Çünkü ben sana neden bu düzene boyun eğmemen gerektiğini söylüyorum. Neden insanların algılarının maddi yaşama göre değiştiğini ve neden bir ahlakın, neden bir tevekkülün olmadığını ve tevekkül denen şeyin temelde ne olduğunu sana göstermeye çalışıyorum. Senin sabır dediğin şeyin sana köle sahibi tarafından verilen bir ahlak olduğunu belirtmek için bu videoları çekiyorum. Temelde biz köle ahlakına alıştırılan insanlarız. Oysa kölelerin zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Ve kölelerin bir tanrısı varsa bu tanrı köleliği vaaz edecek bir tanrı da değildir. Eğer tanrı varsa tanrının hükmü tüm insanların eşit olmasıdır. Çünkü neden? Tüm dünyada insanlar nimetlerden eşit bir şekilde faydalandığında ya da faydalanmayı öğrendiğinde Tanrı'nın isteği gerçekleşir. Bu dünyada herhangi bir dinin ya da kanunun insanlar arasındaki eşitsizliği meşrulaştırması temelde insanların hükmünden kaynaklanır. Bu Tanrı'nın hükmü olamaz. Sana diyorum ki, sana senin elindekileri alarak, seni köle gibi çalıştırarak kendi varlığını kabul ettirmeye çalışanlar temelde senin hayatını, nefesini, emeğini ve varlığının yarattığı etkiyi sömürenlerdir. Benim sana verebilecek olduğum en iyi tavsiye, önce köle olduğunu kabul et. Eğer köle olduğunu kabul edersen özgür bir insan olmak için de bir neden bulacaksın. Bu nedene sıkı sarıl. Çünkü bu seni gerçek bir insan yapacak. Seni Matrix'ten çıkartacak. Senin etrafını saran sahte bir bilinç olarak ideolojiyi etkisiz hale getirerek seni özgür bir insan yaparak özgürlük için mücadele edebilecek bir insan haline getirecek. Bu seni gerçekten kahraman yapacak olan, seni hayatının başrolü yapacak olan, seni yozlaşmadan ve uyuşmadan kurtaracak olan yegane şeydir arkadaşım. Yılmaz Güney'in Arkadaş filmindeki Azem karakterine örnek al. Onun gibi ol. <laughs> Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. İsterseniz bir gün Arkadaş filminde çözümleriz. <laughs> Bunun için de tabii Öteki İzleyici diye bir kanal var. YouTube'da siz de benim sayfamda o kanala abone olursanız sevinirim. Çünkü buranın algoritmasını bozmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim.